İstikrar ve refah bütçesi olarak nitelendiriliyor efendim 2026 bütçesi için. Dediğimiz gibi reformlarımızın meyve vereceği bir yıl olacaktır deniyor.
2026 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi tam anlamıyla bir istikrar ve refah bütçesidir.
2026 yılı bütçesini bu sözlerle niteledi. Reformların sonuçlarını alacaklarına işaret etti.
2026 yılı orta vadeli programımızın en kritik yılıdır. Çünkü 2026 hem attığımız adımların sonuçlarının görünür hale geleceği hem de reformlarımızın meyve vereceği eşik bir yıl olacaktır. Bütçemiz istikrar içinde ekonomik büyümenin devam ettiği ve enflasyon oranının düştüğü bir ortamda kalıcı sosyal refah artışı hedeflemektedir.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, 2026 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi sunumu için meclis kürsüsündeydi. Kişi başına düşen gelir hedefinin altını çizdi.
2024 yılında kişi başına düşen milli gelirimiz 15 bin doları aşmıştır. Yıl sonu tahminimiz ise kişi başına gelirde 17.748 dolardır. 2025 yılı itibarıyla kişi başına düşen milli gelirimizin bu seviyelere ulaşmasıyla ülkemizin Dünya Bankası'nın Atlas yöntemiyle belirlediği eşik değerleri ilk defa aşarak yüksek gelir grubu ülkeler arasında yer alması öngörülmektedir.
Yılmaz, işsizlikte kademeli gerilemeye işaret etti.
2025 yılı işsizlik oranının orta vadeli programda öngörülen %8,5 düzeyinin bir miktar altında gerçekleşebileceği değerlendirilmektedir. İşsizlik oranının ise 2028 yılına kadar kademeli biçimde düşerek %7,8 seviyesine gerilemesi beklenmektedir.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, enflasyonla mücadeleye de ayrı parantez açtı.
Bütüncül bir yaklaşımla para, maliye, gelirler politikaları ve yapısal dönüşüm adımlarıyla dezenflasyonu kararlılıkla sürdüreceğiz. 2026 yılında enflasyonun %20'nin altındaki bir seviyeye inmesini, fiyatlama davranışlarında yapışkanlığın kalıcı olarak kırılmasını, 2027 yılında enflasyonun tekrar tek haneli seviyelere düşürülmesini hedefliyoruz ve kararlı bir şekilde bu doğrultuda ilerliyoruz.